Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, fitness'ta gelişimi istiyorsanız e, ufak da olsa devamlı olarak ilerlemeniz gerek arkadaşlar. Yeni başlayanlarda genelde şöyle bir şey oluyor. Yani yeni başlıyorlar, vücut hızlı gelişiyor. Ama bir noktadan sonra artık vücut artık o eski hızda gelişmemeye başlıyor ve insanlar doğal olarak bir motivasyon kaybına uğruyor ve fitness'ı bırakayım mı, bırakmayayım mı gibi düşüncelere kapılıyorlar. Evet arkadaşlar, bir noktadan sonra vücut yavaş ilerleyebilir. Ama siz programınızı bozmadan düzgün bir şekilde kendinize şöyle deyin: Ben bu yolda ilerleyeceğim. Kendinize bunu dediğiniz zaman arkadaşlar, yavaş da olsa, yani eski eskisi kadar hızlı olmasa bile yavaş da olsa yine de ilerlemiş olursunuz arkadaşlar. İlerlemeye devam etmiş olursunuz. Ee, yani motivasyonunuzu e, burada kısa vadeli bir motivasyon verebilirim. İşte kalk, yüz şınav çek, ne bileyim e, vesaire farklı şeyler diyebilirim. Ama mesela e, ilk gün yüz şınav çektiniz. İkinci gün de çektiniz. E, üçüncü gün de çektiniz. Bu yüksek enerji gerektiren bir şey yüz şınav falan. Ama e, dördüncü gün yavaştan bir motivasyon kaybına artık e, devamlı yapma gibi bir istek duymazsınız. Bundan dolayı arkadaşlar günde on şınav çek ama her gün çek. on şınav yapacak e, enerjiyi de bulursun ki motivasyona bile ihtiyaç duymazsın on şınav için. Direkt çekersin. Bundan dolayı arkadaşlar bir şeyi sürekli istiyorsanız o şeyi mesela yüksek seviyede değil de düşük bir miktarda devamlı olarak yapmayı sürdürmeniz daha sağlıklı olur arkadaşlar. Bu yüzden de tavsiyem on dakika bugün yirmi dakika koşacağıma on dakika koşayım ama her gün koşayım. Bu metodu yaptığınızda, bu taktiği denediğinizde arkadaşlar güzel sonuçlar alırsınız. Video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.